İlk başlarda çok zorlanacağız. Orada da tabii ki de sizlerin desteği bizim için çok önemli.
Osmanlı cengaveri.
<laughs> Bunun ezmesi bu kadar kardeşim.
<laughs>
6000 kilometreyi kimse beğenmiyor.
Gerçekten.
Ben İstanbul'a gelip giderken yoruluyorum motorda bu arada.
Aynen. Aynen öyle. Tümay abiye karşı bir şeyim var.
Hayır, benimki kabul edilebilir.
Sevgi kabul edilebilir.
Sen, ha tamam.
Evet, benimki kabul edilemez. <laughs> Ben de böyle düşünüyordum. <laughs> Ben de doğru cevap verdim bir diyormuşum. Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar güzel dostlar. Çok özel bir günde sizlerle birlikteyim. Neredeyiz güzel dostlarım? World Superbike Dünya Şampiyonu, 3 kez Dünya Şampiyonu olmuş Toprak Razgatlıoğlu kardeşimizin belgeselinin galasındayız. Çok özel sahnelere eşlik edeceksiniz bu videoda. Bizim için de çok özel biliyorsunuz. Son iki dünya şampiyonluğuna şahitlik etmiştik. Ardından Toprak'ın neredeyse bütün yolculuğunu, bu şampiyonluk yolculuklarına ne diyelim şahitlik etmiş, oralarda bulunmuştuk. Şimdi de bu güzel galada olmak tabii ki de heyecan verici. Bu bölümün içerisinde Toprak'la röportajı göreceksiniz ve yakaladığımız sürpriz isimlerle de yine videolar çekeceğiz. Bu atmosferi olduğu gibi size aktarmaya çalışacağım güzel dostlarım. Gel gel gel. Bak ne buldum, gel gel. Gel gel gel. Şimdi gel. Şimdi gel. <laughs> İkimiz. Abi En son
Canım. Orada bıraktık ama.
Orada bıraktık değil mi?
<laughs> Orada bıraktık.
orada bıraktık. Hevesli bir Osmanlı cengaveri. <laughs>
<laughs> Bak 20 kilo verdim tanınmamak için.
Abi gerçekten ne kadar kilo vermişsin ya?
Evet 20 kilo verdim.
Saç imajı da değişmiş ama.
Saçı da abi İtalya, İspanya var şimdi önümüzde günler, gitmiyor, papaz olmayalım.
Abi gerçekten nasıl?
Verdim. Bir de kırmızı giydim. İçimde o, şu an burada gösteremiyorum ama Ducati'ye sempatik
Ha, ne olur ne olmaz ya.
Şey mi, sempatiler mi?
tabii.
Sempati bizde var.
Ya orada olan orada kalır diye biz
İyiymiş, güzel.
O evet konuşmuştuk da kalmadı abi.
konuştuk sizde ama bu ekiple.
Kalmadı olay bizi aştı abi.
<laughs>
Bizi aştı olay ya. Çok başka bir noktaya gitti.
Benlik hiçbir şey yok. Sizi ben yukarıda görünce bir gaza geldim, anladın mı? Dedim
Ama biz de orada şeydik değil mi?
Yukarıda.
Biz de çok fenaydık ya. Ne küfür Abi ben bir küfür etmişim. Bir iki marka benimle ilişkimi koparttı.
ya şöyle, ben eve zor girdim. Babama izletemiyorum videoları. Bu yabancı kanallardan yakın çekimler var ya. Ben nasıl içten küfür ediyorum biliyor musun? Bir de vurgulu vurgulu böyle tam üstüne, tabii dolu dolu.
Vurgulu vur, dolu dolu böyle ağzın dolu dolu.
Abi ama ben bir şey söyleyeceğim.
Ya ama rahatladık, orada geldik.
En çok benim dikkatimi ne çekti biliyor musun?
Söyle abi.
Abi şimdi sen videoyu paylaştıktan sonra biz de bir şeyler paylaştık. Yorumların altına herkes şey geliyor. İşte o mekaniker için diyor ki bir bilse. <laughs>
Nereye gittiğini bilgisi kim? Ama bir de dönüşü çok güzel orada da böyle. Ya yanlış yere geldik galiba.
Şöyle nasıl yaptı kanka?
Pardon bak, bir arkadaşa baktı da. Ya şöyle, o kadar kişinin arasında bana gelmesi de herhalde etkilendi.
Ya hani biraz daha ileriye gitmeyerek yiyecek ekmeği varmış dünyada.
Ya ama orada toprak var. Bizi durduran el freni
Tabii tabii.
Tabii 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 tabii.
toprak çekti orada. İşin komik kısmı ne? Akşam lansmanda da beraberdik ya.
Evet.
Akşam hani o galada bir de birlikte bir göz göze geldik onunla. Yanında eşi var. Elinde şampanya. Şampanya döküyordu böyle.
Değildir lan o.
<laughs> Tabii tabii.
Daha sonra çıkartmış. Bak öğrendik abi. Instagram'dan senin bir profili gezmiş. Şükür etmiş haline abi.
<laughs>
<laughs> Kime çattırdı
Abi Müslüman olacakmış, Konya'ya götüreceğiz.
Ya inşallah döndürürüz olduğu yerde orada. <laughs>
Abi hoş geldin bu arada. Çok güzel bir akşam hepimiz için.
Eyvallah, sağ ol. Evet.
Evet, hepimiz çok mutluyuz abi.
Gördüğün gibi biz yine yan yana.
Siz evet, zaten şuradan geçerken kestim dedim neredeler bunlar? Buralarda.
Gözükmeden, kimse görmeden geçeyim.
<laughs>
O zaman eğlenmeye devam ediyoruz.
Devam edin. İlerleyen saatlerde görüşürüz babalar.
Abi teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Ne demek ya, ayıp ediyorsunuz.
Görüşürüz. Kendine dikkat et abi.
Eyvallah, görüşürüz.
Toprak selamlar kardeşim. En son Jerez'de bu kameraların önündeydik ve şimdi MotoGP yolculuğunun tam başlarında Türkiye'de çok güzel bir galada birlikteyiz. Selam veriyorum ilk önce.
Ne haber abi? Hoş geldin.
Çok iyiyim valla. En son İspanya'daydık dediğim gibi beraber.
Evet.
Türk bayrağı getirmiştim sana.
Aynen. Sonra arabayla mı döndün?
Gemiyle döndüm. <laughs> Yine aynı yere döndüm. <laughs> Şimdi birkaç tane sana soru getirdim. Çok özel bir güne şahitlik ediyoruz bugün. Biz de tabii hani motosiklet istasyonu olarak buraya ne diyeyim şahitlik ediyor olmaktan dolayı çok memnunuz. En son dediğim gibi seni World Superbike'da şampiyon olarak bıraktık ve şimdi bugün galaya geldik. Şimdi testlerden geldin.
Evet.
Testlerde motosiklet nasıldı? Yani herkes bunu sana soruyor ama bunu ilk önce bir sormamız gerekiyor. Nasıldı? Motor istediğin gibi miydi?
Yani motor tabii ki de Superbike'la alakası yok. Tamamen bambaşka ama MotoGP motosikletini sürmek de başka bir duygu. Biliyorsunuz Yamaha bu sene V4'e geçti ve şu an gelişim halindeler. Onlar da aslında birçok şeyi daha yeni öğreniyorlar motosikletin üstünde. Ben de tabii ki de ilk defa MotoGP serüvenine başladığım için ben de birazcık öğrenme aşamasındayım. Yolumuz daha uzun çünkü Superbike'dan sonra MotoGP'nin stili tamamen bambaşka. Çünkü Superbike'de biraz daha motosikleti durdurup virajdan çıkartmaya odaklı kullanıyorduk. MotoGP'de ise biraz daha Moto3 stilinde kullanmamız gerekiyor bazı virajlarda özellikle. Çünkü MotoGP motosikleti daha çok viraj dönen bir motosiklet. Virajın içinde daha fazla yatık bir şekilde, daha hızlı bir şekilde virajı dönmeye çalışıyorsun. Bu stile geçmek biraz zaman alacak. O da şundan dolayı, çünkü Superbike'a geçtiğimizde bizim tek bir hedefimiz vardı. O zamanlar Jonathan Rea ve dataları elimizdeydi hep. Yani en büyük rakibimiz olarak, hedefimiz olarak hep onun yaptığı şeyleri öğrenmeye çalışıyorduk. Onun da bir tarzı vardı, Superbike tarzı. Motoru en iyi şekilde durdurup virajdan çıkmaydı. Biz onu öğrendik. Superbike'da o yüzden şu an çok başarılıyız. Ama MotoGP'nin sürüş stili tamamen farklı. O yüzden bunu mecburiyetten değiştirmek zorundayız ki orada da başarılı olmamız için. Tabii buna bir zaman gerekiyor. Birazcık zaman alacak. Ama inanıyorum ki tabii ki de en kısa sürede ona adapte olacağız. Hem motosikletle beraber hem de kendimizi biraz daha geliştirerek. Çünkü biliyorsunuz insanlar her gün öğreniyor.
Evet.
Bizler de öğrenmeye açığız. Sadece viraj hızını arttırdıktan sonra her şey daha güzel olacak. Çünkü frenleme tarafında zaten çok iyiyiz. Yani takım ve şefimle beraber konuştuğumda, görüştüğümde yani biz zaten diyor orada diyor çok çok iyiyiz. Bizim sadece frenlemeyi biraz daha geriye çekip daha çok viraj hızına odaklanmamız lazım ki zaten o tarafta çok iyiyiz diyor. 6 gün test biraz fazla.
Evet.
Orada aslında şöyle oluyor. İlk 3 gün çok güzeldi. Her gün geliştik. Diğer 3 gün bir yerden sonra artık bir şey değişmemeye başladı. Çünkü birazcık ara vermek gerekiyor. Yani
Baltayı bilemek lazım.
Yani şöyle şimdi dataya bakıyorsun, şöyle yapmamız gerekiyor, şunu şöyle yapmamız, şurayı şöyle yapmamız lazım falan filan derken piste çıkıyorsun, geliyorsun falan, artık kafa yanmaya başlıyor.
Evet.
Hep aynı şeylerden. Biraz böyle bir ara verip tekrar motosikleti bindiğimizde daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz bir 7-8 gün daha buradayız.
Evet.
Daha sonrasında Tayland'a uçuyoruz. İlk önce 2 gün testimiz var. Daha sonrasında bir hafta sonrasında hemen yarışımız başlıyor.
Yarış var.
Şimdi orada biraz daha iyi olacak. Çünkü neden bir ara verdik? Bir reset atıyoruz beyne. Neyi nasıl yapacağımızı çok iyi biliyoruz şu an. Tekrar motosiklete bindikten sonra da nasıl bir şekilde süreceğimizi orada daha rahat bir şekilde uygulayacağız. Tabii bu zaman alacak. Yani belki 4-5 yarış, 6 yarış sonra her şey daha farklı olacak ama ilk başlarda çok zorlanacağız. Orada da tabii ki de sizlerin desteği bizim için çok önemli.
Biz şöyle söyleyeyim, biz Tolgam da biliyor, biz göreve her zaman hazırız, elimizden gelen desteği vereceğiz.
Çünkü ben psikolojik olarak kendimi her zaman şöyle hazırlıyorum. İlk yılım tamamen öğrenme yılı. O yüzden kafamda hep bunu döndürüyorum ki o orada bir dursun. Çünkü gerçekten bazen çok zor oluyor.
Evet.
Ekrana baktığınızda isminizi aşağıda görmek gerçekten zor.
Bir de senin gibi bir şampiyona yani.
Yani şimdi Superbike'da hep yukarıya bakıyorduk. Şimdi artık hani yukarıya bakamıyoruz. O yüzden orada bir gerçekten moral, motivasyon hep yüksek olması lazım. O yüzden orada birazcık zorlanacağız ama inşallah en kısa zamanda birazcık yukarılara çıkmaya başlayınca biraz daha moral kendine gelecek, yerine gelecek.
Bence halledeceğiz.
Dediğim gibi moral ve motivasyon her şey yerli yerinde olduğunda kendimizi de geliştirdikten sonra her şey daha da bambaşka olacak. Bakalım.
Ben bir şey daha sormak istiyorum. Hemen hızlıca soracağım. Şimdi geçen sene BMW'de biz bir de takımı da çok iyi bildiğimiz, yani bildiğimizde gelip görüştüğümüz, gördüğümüz, senin ilişkilerini gördüğümüz için şunu görüyorduk.
Hı hı.
Sen motosikletle ilgili bir durum olduğu zaman mekaniker ekiple çok net bir şekilde şunu şöyle yapın, şunu şöyle yapalım diye yani direkt direktif boyutunda bir şey söyleyebilirdin. Onlar da bunu alınmıyordu. Tamam biz böyle yapalım diyordu. Şimdi bu sene takımla, şimdi çok erken bunu konuşmak için ama sence böyle bir sinerji, çünkü orada mühendislerle, mekanikerlerle uyum çok önemli.
Evet.
Böyle bir şey sence oluşacak mı? Tabii yoksa bunu yok demek çok zor ama.
Ya şöyle aslında BMW'ye geldiğimde de her şey birazcık benim için yeniydi. Ama hızlıca böyle birbirimize ısındık. Burada da aynı şekilde herkes İtalyan. Hani herkesle aramda çok iyi şu an. Gayet güzel. Sadece birazcık zamana ihtiyacımız var. O da şundan dolayı. Şimdi yeni, motosiklet yeni, MotoGP Paddock'u yeni, o motosikletle alakalı bilgim yok. O yüzden benden daha iyi bilen biri için şunu diyorum yani. Sen benden daha iyi anlıyorsun. Ya şimdi orada saygı çerçevesinde her şey ama orada şöyle yapalım diyemiyorum. Daha çünkü motosikleti tanımadığım için. Ama bu zamanla tabii ki de aynı şu an anlattığın gibi senin değişeceğini düşünüyorum.
Ben şeyde mesela biz görüyorduk BMW'deyken sen takıma bir şey dediğin zaman takım senin söylediğin şeyi sorgulamayı bırakmıştı. Sadece oraya odaklanıyordu.
Onu da göreceğimizi umut ediyorum.
Tabii o ilerleyen zamanlarda o da olacak.
Bir sorum daha olacak. Şimdi gittim MotoGP, oradaki zamanları da gördün. Diğer takımların zamanlarını da gördün. Sence şu anda bizim motorumuz, bütün motorları sıraladığın zaman nerede konumlanıyor? Yani motor olarak, paket olarak.
Üzücü bunu söylemek ama bunu zaten herkes biliyordu, tahmin ediyordu. Yamaha da tahmin ediyordu. Şu an sıraladığımız zaman neredeyse son. Çünkü bu sene V4'e geçtiler ve şu an geliştirme aşamasındalar. Biliyorsunuz düzlükteki hız bile şu an Yamaha çok yavaş.
Çok etkili. Evet.
Ama ben şuna inanıyorum. Aslında kendilerinin söylediği şöyle bir şey var. Bizim hedefimiz 2027.
Evet.
26 birazcık öğrenme yılı ve motoru geliştirme yılı.
Sen de öyle diyorsun.
2027'de daha güçlü bir şekilde gelecekler. O yüzden onlara da şu an bir şey söylenmiyor. Çünkü onlar da yeni bir yola girdiler V4'le.
Evet.
Ki girmeleri gerekiyordu aslında. Çünkü sıralı 4'le bir yere kadardı. Yani baktığımız zaman bütün markalar artık V4'le yarışıyor.
Evet, evet.
Şu anda onlar V4'e geçti. O yüzden ya onlara karşı şu an bir şey söyleyemiyoruz. Ama bizler elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Son bir soru soruyorum ve bitiriyorum.
Daha dünden beri son soru deyip duruyorsun.
Kardeşim bizde işte az önceki gibi, az önceki gibiydi.
Sen var ya, sen var ya abi. Bu şey herhalde değil mi? Yani bu trik bu yani.
Son, evet son. Direkt soruyorum. Bu sene biz ne yaşarsak bu seneyi biz kendimiz adına biz başarılı bitirdik deriz.
Şu an çok uzak gözüküyor ama bir podyum görürsek bizim için inanılmaz bir yıl olacak.
Tamam, bence de, ben de böyle düşünüyordum. <laughs> Ben de doğru cevap verdim diyormuşum. Çok teşekkür ediyorum kardeşim çünkü çok fazla bekleyen de var. Biz bütün yarışlarda olamasak da birçok yarışta olacağız, oralarda olacağız. İşte bir bakacağım nereye ne koyayım diye ben tabii karışabiliyor ortalık.
İnşallah. Oraları ben bir ayarlayayım da ondan sonra bayrak bayrak falan o işlere tekrar gireriz.
Sen... <laughs> Bu sefer Tolga'yla geleceğiz.
Şu an zor olur.
Tolga'yla geleceğiz bu sefer de.
Tolga abim motor sürerek gelir, sen yine gemiyle falan
Abi adam
Abi bak gelmeden bunu
gidersin herhalde.
uçakla geldi.
söyletebiliyorum. Anladın mı?
Ha?
Adam uçakla geldi.
Daha ne yapayım?
Gel gel. Adam uçakla geldi yani.
Buradan da ben devir alırım artık herhalde arkadaşlar.
Uçakla gelmedin mi kardeşim sen?
Merhaba, merhaba. Ben uçakla geldim.
Merhaba.
4
Abi adam gemiyle geleceğine uçakla geldi işte.
Abi biz 6000 kilometre yol yaptık.
havası var abi. Nereye gemiye bindim diye bir şey yaptın.
Neyse bu bölüm biraz şey oldu. Ben kapatıyorum abi. Teşekkür ederim. <laughs>
Görüşürüz abi sen. Abi sen mikrofonunu al git. Biz burada devam edeceğiz Tolga abiyle.
Ben teşekkür ederim. Mikrofonda bu bölüm biraz şey oldu. Ben mikrofonumu alıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kayıt.
Elin ayağın tutmamaya başladı.
Bu Türkiye'deki tek mikrofon mu bu?
Türkiye'de yok bundan birkaç tane daha var.
Bu değil. Bundan birkaç tane daha var mı?
Birkaç tane. Görüşmek üzere. Ve çok güzel bir alana geldik. Bugün burada bunları da şahitlik edeceğiz. Toprağın, biliyorsunuz Toprak World Superbike'da 3 kere dünya şampiyonu oldu. Bu tarafta BMW var. BMW'de 2 şampiyonluğu vardı. Bu tarafta Yamaha var. Yamaha'da da bir tane şampiyonluğu vardı. Hani bugün burada bu makineleri görüyor olmak da çok güzel duygu. Tabii ki biz bunları yarışlarda görmüştük, yarışlarda dokunmuştuk, yarışlarda hissetmiştik. Burada da bugün bu galada olması da acayip güzel olmuş. Yani vallahi güzel bir akşam be. Güzel bir gün. Bir de bir Tolga'mla konuşayım gel. Güzel geceler, güzel dostlarla beraber daha da anlamlı oluyor.
Ne haber?
Zaten beraberdik ama iyi senden ne haber?
İyi, hiç bu şimdi yeni karşılaşıyormuş gibi yapalım da şey olsun böyle. Aa sen de mi oradaydın Mustafa abi?
Aa, yine çok güzel, anlamlı bir mutluyuz, gururluyuz, mutluyuz.
Mutluyuz be hocam. Vallahi yani kendimize olmuş kadar seviniyorum Toprak böyle şeyler yaşayınca.
Gerçekten öyle.
GP'ye geçti, mükemmel bir olay. Biz de gururlanıyoruz. Bizim kardeşimiz. Bizim Türk bayrağımızı dalgalandırıyor. Böyle davetlerde sağ olsun Red Bull bizi unutmuyor. Çağırıyorlar. Hoşum bir gururumuz okşanıyor böyle.
Aynen öyle.
Mutlu oluyoruz. Ve elimizden geldiği desteği de vermeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Ben biraz şey hissettim Toprak'la da konuştuğum zaman. Şimdi World Superbike'da hani bir gelince arkadaşlar mekanın kralı geldi. Şimdi biraz şöyle bir durumumuz var.
Var.
Ne yapacağız oğlum şimdi? Hani bir ve bu videonun bu kısmında da şunu da söylemek istiyorum arkadaşlarıma. Abi her zaman destek önemliydi ama bu sene çok daha önemli.
Şimdi daha önemli. Evet. Sonuçta Superbike'a başladığımızda da böyleydik. Bir anda geldik, şampiyon olmadık.
Aynen öyle.
Girdi, uğraştı, çalıştı, çabaladı. Motorda eksiklikler vardı. Şimdi bugün Toprak içeride diyor, evet Yamaha diğer motorlara göre daha yavaş diyor. O da yavaştı.
O da yavaştı.
Superbike'daki de yavaştı ama şampiyon oldu. Yani bazı şeyler emekle, gayretle olabiliyor. Toprakta da o yetenek de var. Hani şimdi her seferinde aynı şeyi söyleyip böyle toprağa bunu demek istemiyorum ama aynen öyle ama günün sonunda iş oraya geliyor birazcık.
Yetenek bizim yola demek ise yeter artık.
Emeği, çabasını verecek, emek sarf edecek, antrenmanlarını yapacak, motoru geliştirecek. Ben inanıyorum bir şeyler olacağına. Hani bunu da
Ben bu sene dedi ya hani podyum alırsak hani başarı sayacağız.
süper olur.
Ben bu sene şöyle söyleyeyim. 3, 4, 4 demeyeyim abartmış olurum ama 3 tane podyumumuz olacağını düşünüyorum eğer.
İnşallah. Umarım daha çok olur.
İnşallah.
Yani bizim istediğimiz hep podyum olsun, hep birinci olsun ama şeyi de bilmek lazım tabii.
Tabii.
Şimdi insanlar bazen bilmiyorlar Superbike'ın, MotoGP'nin farklarını bilmiyorlar.
Abi
Ben az önce içeride sordum. GP'de, Superbike'daki yarıştığı motor yaklaşık 230 beygirlerdeyken burada 290-300 beygirlerden bahsediliyor. Çok prototip. Yani o da bir insan, tamam yetenekli olması okey ama o da bir insan, bir alışma süreci olması lazım. Yani yolun sonu aydınlık ama belki biraz böyle dönemeçli yerlerden geçeceğiz.
biz bu sene ama bir şey yapalım.
Gidelim mi lan motorla?
Gidelim.
Gidelim lan. Bu sene arkadaşlar Mustafa geçen sene gitti işte 2 kere.
Bu sene beraber.
O işte aşağıdan ben yukarıdan. Denge önemli biliyorsunuz. <laughs> Biri konforlu yaşayacak ki biri zorluğu çeksin. Bu sene neyse.
Ama benden maytap geçiyor. Gemiyle geldin, gemiyle gittin diyor.
Gemiyle geldin oğlum sen de.
6000 kilometre yol yaptık.
Sanki motor sürdü yani.
Anlamadım Coşkun bunu. Bu nasıl iştirdi?
<laughs> 6000 kilometreyi kimse beğenmiyor.
Gerçekten.
Ben İstanbul'a gelip giderken yoruluyorum motorda bu arada.
Aynen. Aynen öyle. Bir de şöyle, şimdi dünya şampiyonu abi gemiyle geldin deyince herkes de arkasına geçiyor adamın. Doğru diyor diyor.
Ya şimdi Toprak söyleyince yapacak bir şey yok biliyorsun.
Ben de bir ikna oldum biliyor musun?
Dostunum. Karşına geçerim ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben de şey oldum.
Abi bu adam tehlikeli abi. Bu adam tehlikeli abi.
Gel abi gel. Abi gel.
<laughs> Gel abi.
Bak çekil abi, çekil sen.
Tamam abi.
Çekilebilirsiniz abi. Ücretleri ayarlayacağız abi. Durum bu. Güzel bir senedeyiz. Bu sene bu arada ben de hazır beraber bir yere gelmişken şunu da söyleyeyim. Bu sene beraber çok fazla güzel projemiz de olacak.
İçerikler yapacağız. Uçacağız, kaçacağız. Hakikaten uçacağız. Şaka yapmıyorum.
Bak ben şöyle...
Görürsünüz uçarken bizi.
Aa, doğru, doğru, doğru.
Ya kimse görmeden.
Uçacağız, gerçekten uçacağız. O zaman ben ortamı çekmeye devam ediyorum.
Sen bir gez bakalım neler çıkacak daha.
Neler var? Coşkun'cum çekil oğlum.
Çek kardeşim.
<laughs> Samet gibi çek baba.
Çek. Çek baba.
<laughs> Ve bu özel gecede tabii ki de böyle çok özel isimleri yakalayıp yakalayıp çıkartıyoruz. Arda böyle biraz dışarı çıkacakmış gibi gözüküyor ama Toprak'ın çok yakın dostu olan, biz de tanıdıktan sonra Toprak'tan bağımsız bir şekilde çok sevdiğimiz Arda kardeşimiz burada.
Saygılar abi. Ben kaçabilirim herhalde. Eyvallah abi, sağ ol. Eksik olma, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Saygılar, sevgiler.
<laughs> Saygılar, sevgiler bizden. Burada bir sesler konuşuyor galiba, değil mi?
Yok yok abi, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapmadım.
Arda ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok iyiyim. Sen şimdi şöyle bir özel bir tarafı da var senin toprak olan yolculuğunda. Bugün çünkü toprak için buradayız.
Evet.
Sen bütün her şeye şahitlik ediyorsun. En yakın dostlarından birisin. Hatta en yakınısın bile diyebiliriz.
Evet.
Çok net bir şekilde.
Evet abi.
Nerede, ne zaman uyuyor, ne zaman kalkıyor, nereye gidiyor, her şeyi görüyorsun.
Evet.
İlk önce en sondan başlayarak sormak istiyorum. Şimdi Toprak'a bunu soracaktım ama çok da fırsatım olmadı. Şimdi biz bizimkinin hep star ol. Mesela World Superbike'de bir yürüyor, 500 tane adam peşinde koşuyor. Şimdi ama MotoGP'ye gittik, enteresan isimler var.
Evet.
Gerçekten hem sempatik, hem hızlı, hem sportif güzel isimler var.
Evet.
Toprak sence oradaki o biraz psikolojisini konuşmak istiyorum. Psikolojik olarak sence nasıl bir yerde?
Abi kendini iyi hissediyor tabii ki ama şöyle çok farklı bir yere gittik. Gerçekten Superbike'tan sonra ben gidene kadar fark etmemiştim bunu ama gidince çok ayrı bir dünya olduğunu anladım oranın. Takımlar çok farklı, insanlar çok farklı, yeni yüzler, Toprak ne yapacak, olacak mı bu sene, seneye mi, alışma süreci falan. Toprak'ın her zaman motivasyonu iyi, güzel yerinde, kendine haliyle güveniyor. Onun dışında dediğin gibi abi çok farklı insanlar var pilot olarak. Herkes çok hızlı. Ama şunu fark ettim. MotoGP'nin son lansman gününde Malezya'da. Abi asansöre biniyoruz. Bütün pilotlar asansörde. Şampiyonlar Ligi denilebilir.
Heh, çok merak ediyorum burayı.
Ama bir yerden mesela otelden çıkılacak ya, arabaya binilecek. Ya Marc Marquez diye bağırıyorlar ya da Toprak diye bağırıyorlar.
Kime? <laughs> Abi ya alıyoruz seni de.
Az kaldı.
<laughs>
Abi iki isimden ben başka isim duymadım.
Çok güzel.
Saçma bir kitle var.
Bence mükemmel bir şey.
Hani çok tuhaf.
Tam sana sormak istediğim şey buydu.
Gerçekten öyle. Bu arada bunu Toprak da fark etmiştir diye düşünüyorum. Çoğu kişi fark etmiştir. Canlı yayından izliyorlar. Mesela biz göremedik şehrin içinde onlar turlarken. Biz kaskını alıp gittik diğer tarafa. İnsanlar oradaki akrobasi hareketleri falan filan çok farklı. Bunu yapabilen biliyorsun pilot yok orada çok fazla.
Tabii.
Herkes çok seviyor. Ducati takımından çok seven var. Diğer takımlardan çok seven var.
Çok iyi.
Superbike paddock'undan ben çok farklı bir paddock bekliyordum. Gerçekten herkes Toprak'ı çok seviyor. Onu fark ettim.
O çok güzel.
Ve bu ilk zamanlardan bu şekilde olduysa ben seneyi falan düşünemiyorum. İnşallah orada da kral olacağız.
Bomba olacak. Ben sana şimdi bir şey söyleyeyim. Bence bunu hani izleyicilerimize de söylüyorum. Abi her zaman mesela dostluk çok önemlidir. Benim de dostlarım var. Bak gel.
Benim de dostlarım var.
Hayır yani yarışsa gideceğim, yanında takılacağım ama yarışmıyor ki.
<laughs> Aynen.
Ben yarışayım dedim artık, yapacak bir şey yok.
Bak şimdi şunu yine geldi.
Yine ben.
Yine getirdim. Şimdi şöyle bir şey var. Dostluk var ya. Mesela bir şey yapıyorsun. Konsantre oldun. Yanındaki dostum dediğin adamın sana böyle hadi hadi aslanım falan filan yapması lazım.
Sen yabancısın, gel kardeşim.
Evet, evet.
Ve burada sen kardeşim sadece Arda olarak orada değilsin. Bütün Türk milletinin enerjisi sana göre, sen de orada toprağa destek veriyorsun.
Evet, doğru.
O yüzden hani çıktığı zaman pistten çıktı falan gelip senden makara kukara eğlenebilmesi, gülebilmesi tabii abi.
Modu değişiyor hemen direkt ya. Modu değişiyor hemen direkt.
Bunun olması çok önemli.
Yani motordan indiği gibi.
Çok önemli. Sen de yani çok önemli bir hikayenin çok güzel parçasısın.
Eyvallah abi, sağ ol.
Allah'tan da böyle güzel insanlar yanında var.
Teşekkür ederim.
Kardeşime bak, pırlanta gibi ya.
Eyvallah.
Vallahi billahi maşallah subhanallah. Atan.
Neydi bu arkadaşın adı?
Tanımıyorum. <laughs> Biraderlikten sildim. Ne yapıyorsun?
Ne güçlüydü?
Coşkun güçlü.
Coşkun güçlü.
Acımaz güçlü.
Evet.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi, seni sormalı.
İyiyiz, İyiyiz.
Nasıl gidiyor?
Özleşmiştik.
Özleştik abi. Böyle etkinliklerde görüşüyoruz.
Burada denk geldik.
Neden böyle oluyor? Hani video çekecektik birlikte?
Ben sana söyledim ama kaç defa.
Evet. Söyledi de benim işlerim vardı.
Ben dedim. Ben dedim sana.
Kusura bakmayın.
Ben sendeyim dedim ya. Bu sefer bende değil. Ne yapıyorsun? Keyfin yerinde mi?
Çok şükür güzel. Güzel gidiyor.
Çok özel bir gündeyiz.
Çok güzel bir gündeyiz. Bizim için gurur bu. Biliyorsun Toprağın belgeseli çekildi. Son yarıştan itibaren çekildi. Biz de galiba ufak bir demeç verdik.
Varız diyorsun.
Demeç verdik galiba.
Verdik ama bilmiyorum. Sen gördün mü?
Ben kendimi gördüm ama seni bilmiyorum.
İzledin mi hepsini?
Yani beni koyduklarını biliyorum. <laughs> Ama seninkini bilmiyorum.
Tamam, Ben çektiler, beni de çektiler de bilmiyorum var mıyım yok muyum.
Sen çektin mi? Ha, bilmiyorum. Çünkü bazılarını şey yapmışlar, silmişler.
Olmamış demişler.
Galiba öyle bir şey geldi benim kulağıma, senin de aynı mı geldi?
Yo, benim kulağıma bir şey gelmedi ya, göreceğiz.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum bu arada. Ben fragmanda gördüm kendimi.
Ha, ben fragman, ben normal İspanya'da röportaj vermiştim.
Yok, ben Akyazı'da verdim röportajı.
Ha yo, ben İspanya'da vermiştim, var mı yok mu bilmiyorum.
Yani biliyorsun belgesel olduğu için kanal normal kanalda yayınlanacak.
Göreceğiz.
Orada biraz heyecanlandım. Çılgın bir çocuk dedim Toprak için ama doğru mu dedim bilmiyorum.
Doğru demişsin bence.
Evet. Çılgınlığın ta kendisi dedim. Pardon. Pardon. Çılgınlığın ta kendisi. Sen ne çekiyorsun şu anda? Ben anlamadım ki.
Biz böyle bir bugünü çekiyoruz.
Vlog mu?
Evet, evet, vlog.
Vlog mu? Toprak Razgatlıoğlu'nun davetine geldim birinci gün mü?
Birinci gün. <laughs>
O zaman şöyle yapalım. Ben ayrılıyorum. Bana ayrılan sürenin sonuna gelsin. Neyse toplayalım bence. Sen devam et.
Ben devam ediyorum. Ortama bakıyorum. Kim ne var ne yok diye. Bir de Tümay abiyle bir konuşacağım.
Olur.
Tümay abi yakalamaya çalışacağım.
Olur.
Ondan sonra bakacağım.
Bir de seninle ekstra videolar çekeceğiz. Onları da istiyorlarsa yoruma yazsınlar.
%100 öyle.
Videoyu hype'lamayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bir de
Güçlü olsun, güçlü olsun diyoruz.
bunun bu şeyini seviyorum.
Abone oluyoruz, beğeniyoruz, yorum yapıyoruz.
10 numara.
Arkadaki güçlüyü takip etmeyi de unutmayın.
<laughs> Çok
Bizi koymasa da ama yine takip etsinler. Çünkü Reels'larda görüyoruz kendisini. Oradan oraya, ağaçlıklardan ormanlıklara falan dayak yiyor, bir şeyler yapıyor.
dayak yiyor, koşuyor.
Şey bu, mazlumu getirin bana gibi bir çocuk oldu artık başımıza. Sürekli bir çocuğa kaos var, zorbalama var, her şey var.
O yüzden bir destek versinler.
Destek verin abi, çocuk önemli bak. Yarım saatten beri eli titriyor.
Eli çürüdü. <laughs>
Evet, çürüyor. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Evet, bu özel gecede özel konuklarla buluşmaya devam ediyoruz. Sinan abiyle videoda da buluştuk sonunda.
Selam. Aynen sonunda buluştuk.
Abi ilk olarak şunu söyleyeceğim. Hatırlarsan hoş geldin bu arada kanala.
Hoş bulduk.
Abi 3 sene önce kadar ben o mühendislik taraftan tam aynen girerken senden bir konuşmuştuk.
Aynen öyle. Sen de bizim yoldan.
O zaman da ben şu anda da hani çok vakit geçirmedik ama enerjine inandığım için arayıp böyle sormuştum.
Eyvallah.
Abi sence böyle bir yola tamamen çıkılır mı diye konuşmuştuk abi.
Evet. 1,5 saat telefonla konuşmuştuk.
Bir de hafta sonu İyi ki bırakmışım.
Ben bırakma demiştim, bıraktı. Ama 3 sene olmuş demek ki tamam, her şey yolunda, güzel.
Her şey yolunda. Aynen öyle abi. Abi nasılsın?
Güzel, her şey yolunda. Yeni sene, yeni işler, projeler.
Tam gaz.
Şimdi bugün Toprak içinde belgesele geldik.
Çok özel bir gündeyiz.
Zaten şu an herkesi MotoGP'ci yapıyorum, takip ettiriyorum.
Aynen öyle.
Anlatıyorum kimdir, ne yapıyor falan filan.
Nerededir?
Çünkü hani büyük olay, çok büyük olay.
Çok büyük olay abi.
Yani şimdi bilmeyenler için şey diyorum. Formula 1 pilotu var şu anda diyorum. Hani onun gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz de şeyin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu anı burada şahitlik ediyor olmak çok özel.
Tabii. Tabii.
Belki görmüşsündür, biz şampiyonluk yarışında da pistteydik.
Aynen gittiniz.
Evet.
Siz motorlarla gittiniz değil mi?
Ben tek gittim motorla.
Tek gittim.
Bu sene inşallah Tolga'yla beraber yapacağız.
Aynen.
Ben İspanya'ya gittim. 6000 kilometre yol yaptım, gittim geldim.
Çok iyi.
Türk bayrağı götürmüştüm oraya.
Aynen.
Güzel oldu. Abi Toprak'la ilgili ne düşünüyorsun? Onu çok merak ediyorum genel olarak.
Ya Toprağı hani zaten motosiklet kariyerin haricinde arabacı kimliğiyle de ben tanıyorum. Çünkü sürekli konuşuyoruz. İşte bazen gecenin birinde arıyor, mesaj atıyor. Abi bunu alayım mı? Şu nasıl? <laughs> Sen bunu test etmiştin, bu nasıl falan. Zaten araba da manyağı biri.
Tabii.
Onun için hani buralarda onu görmek hem de arkadaşımız olması inanılmaz bir şey.
Abi bir şey demez.
Çok keyifli yani.
Abi o zaman beraber de bir gün bir seni kanalda ağırlamak istiyoruz biz.
Her zaman. Her zaman.
Daha böyle özel olan bir anda ofisimizde, garajımızda, istasyon diyoruz oraya.
Tabii ki. Olur, olur vallahi.
Böyle bir muhabbet, çünkü gördüm abi Tolga'yla yapmışsınız, kıskandım yani. Dedim benim de yapmam gerekiyor dedim.
Yaparız ya her zaman. Olur olur.
Abi dahil olduğun için teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman. Görüşürüz.
Görüşmek üzere abi.
Kendine iyi bak. Bunun ezmesi bu kadar kardeşim. Bunun ezmesi bu kadar kardeşim.
Evet, özel gecede özel röportajlar devam ediyor ve yanımızda Toprak...
Ya dur ya, gülesim geldi ya. Hayır, aklıma ne geldi? Kask geldi aklıma.
Ya abi ya.
Tamam.
Şöyle anlat ha. Arkadaşlar benim Tümay abiye verdiğim bir söz var ama onun da bana verdiği bir söz vardı.
He, sen o yüzden şey yaptın ona karşılık.
O yüzden değil. Öyle bizde karşılık yok.
Tamam.
Sadece coşku.
Ben unuttum ama ben yani çok şey evle düğün hazırlığı vardı.
Ama sen evleniyordun.
Ha.
Benimki kabul edilebilir, sevgili kabul edilebilir.
Aynen.
Tümay abiye karşı bir şeyim var.
Hayır, benimki kabul edilebilir.
Sevgi kabul edilebilir.
Sen ha tamam.
Evet, benimki kabul edilemez. <laughs> Özel gecede özel <laughs> röportajlar devam ediyor. Yanımda Tümay abi var, biraz eğlenceli girdik. Abi çok özel bir gecede, çok özel bir anda Yine hep birlikteyiz. En son Jerez'de beraberdik.
Hayır. Adana'da beraber.
Adana'da beraberdik.
Onu saymıyor muyuz? Ya yarış olarak tamam.
Ben şimdi orada, evet Jerez'de.
Jerez. Tamam.
Ben orada bir şey yapmıştım ya.
Evet.
Hani bir şey oldu. Bir de video orada çekmiştik. Şeyde çekmiştik.
Ben orada mesela ne konuştuğumuzu hiç hatırlamıyorum.
İzledin mi videoyu?
İzledim.
Güzel video.
Güzel.
Çok iyi izlendi. Güzel izlendi. Abi neler hissediyorsun? Yani GP için, Toprak için, bu belgesel için.
GP için mi? Ya tabii ki de gururluyuz yani. Şimdi kim düşünebilirdi ki buralara geleceğini, misal örnek veriyorum.
Tabii ki de.
Yani gurur duyuyoruz, bekliyoruz sabırla. Bu ay sonu.
Sence ne olacak MotoGP'de?
Valla ne olacak şöyle, ilk etapta şu oturuş pozisyonunu eğer ayarlayıp kendini motorun üstünde rahat hissederse eğer bir şeylerin olacağını düşünüyorum.
Değil mi?
Aynen.
Toprak'la biz bugün konuştuk. Dedi ki bu sene dedi podyuma çıkabilirsek kendimizi başarılı sayacağız dedi ama ben tahminimi videoda söylemiş olayım. Ben 4 podyum bekliyorum bu sene.
Ben de şöyle söyleyeyim. İlk yarış Tayland. Tayland'dan sonra neresiydi? Amerika mıydı?
Abi oralar uzaklarda tam hatırlamıyorum.
Amerika, Brezilya, sonrası dördüncü yarış Katar.
Evet.
Ben kendimi Katar'a hazırladım.
Gidiyor muyuz Katar'a?
Ben Katar'a gideceğim. Çünkü benim Katar'da bir beklentim var.
Biz de geleceğiz galiba.
Yani kürsüye çıkmasak da ilk 10, ilk 5 ne bileyim oralarda oluruz inşallah.
Oralarda oluruz.
Bakalım.
İnşallah. Bence de öyle.
Ama ilk etapta dediğim gibi ilk önce şu oturuş pozisyonunu ayarlarsa, eğer motorun üstünde kendini daha rahat hissederse zaten o zaman daha güzel dereceler gelecek zaten. Hep birlikte göreceğiz zaten.
Vallahi inşallah güzel günler bizi bekliyor abi.
İnşallah bakalım.
Biz de biliyorsun bu hikayeye şahitlik ediyoruz.
Bekliyoruz.
Hem Motosiklet İstasyonu'nun kanalında hem kendi şahsım olarak.
Evet.
İyi ki katıldın abi.
Var mı bu yıl motorla?
Tabii.
Nereye?
Abi şimdi şöyle bir durum var. Şöyle düşünüyorum. Acaba diyorum ki bu motorla gitme işi şampiyonlukla anlamlı bir hale geliyor ya. Acaba bu sene bunu mesela böyle hani sıradanlaştırmayayım.
Ha, anladım.
Yarışlara gideyim ama motorla olacağını ben mesela 2028 29'da falan ben iyi bir şeyler bekliyorum.
2029 mu? Ne yaptın sen? Kaç yıl var daha 2029'a?
Ama şöyle 29'da ben şampiyon, yani 28'de ilk 3'ü 4'ü zorlarız diye düşünüyorum.
Biz 2000. Ha, anladım. Ben şöyle, bana uyabilecek birinde ben şahsen Macaristan olabilir mesela. Benim öyle bir gitme niyetim var.
Ha gelirim beraber.
Ha, ben öyle bir düşüncem var benim mesela. Aslında senelerdir yapmak istiyorum da bu yıl inşallah öyle bir niyetim var ama bu yıl da olmayabilir.
Gidelim beraber.
Seneye olabilir büyük bir ihtimalle. Seneye Macaristan yarışı olursa en yakın orası herhalde Macaristan.
Çok yakın Macaristan.
Macaristan'a ben motorla gitmeyi düşünüyorum.
Bakarsın beraber süreriz.
İşte yani olursa olur.
Tamam. Tamam.
Tek başıma gitmem zaten.
Tamam, bizim Tolga da çok yüksek.
O da olur.
Tolga da gelir. Biz böyle bir ekip yaparız.
Hiç fark.
Hatta bizim İsmail abi var. Toprak da çok samimi Sakarya'da. Şeyde, Kocaeli'nde. Belki böyle hep beraber geldiğimiz bir şey oluruz.
Olur, olur. Bana uyar ya. Ben istiyorum, gitmek istiyorum.
Arkadaş olunca zaten daha çok makara dönüyor.
Aynen öyle. Eğlene eğlene gideriz geze geze ya.
Güzel oluyor. Aynen öyle. Abi katıldığın için teşekkür.
Video çekeriz.
Çekeriz kesin. Sen zaten olacaksın videoda.
Makara yaparız.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Vallahi çok güzel bir belgesel izledik. Tüylerim diken diken. Nasıldı?
Süperdi. Duygulandırdı. Sevinçli olduk. Böyle heyecanlandırdı.
Ve umutlu olduk.
Yani ne ararsam vardı belgeselde.
Çok iyi.
Gerçekten güzeldi yani.
Yani yapan herkesin emeğine sağlık. İnce ince işlemişler. Her bir detayı koymuşlar. Oğlum o şey Bulega'nın düşürdüğü sahneyi görünce o güne gittim ha. Hatırlıyor musun?
O gün onu da orada yaşama şansı fırsatı bulmuştuk. Çok iyi, hiç unutmuyorum. Sinirler gergin, herkes böyle barut gibi. Biri bir şey dese üstüne atlayacağız konumdaydık böyle. Bugün tekrar yani ona o anı gittim tekrar yaşadım.
Tüylerim diken diken oldu vallahi.
Hatta böyle o arkadan geçişlerimizi falan gördüm ben böyle bir şeyler falan.
Ha. Hatırlıyor musun? Şey, biri düştü dedin sen bana. Ben o anı bugün gibi hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Toprak mı lan dedim sana. Oğlum sen sonra gördün, sen dedin.
Göremiyoruz da oradan ekrandan ilk başta falan. Dedim ki toprak dedim.
Toprak lan dedin. Of, tüylerim diken diken oldu. Neyse çok şükür 3 tane dünya <laughs> şampiyonluğuyla MotoGP'ye geldik.
Artık inşallah darısı 2026'da bir kısmını yani bir podyum görmek istiyoruz en azından.
Güzel şeyler olacak. Bir tek buradan Bulega'ya bir Türkçe mesaj vereceğim.
Ama gönder lan.
Diyeceğim ona. <laughs>
Şerefsiz.
Burayı bir ama ne oldu? Ha, bu sene şampiyon olursun. Biz MotoGP'deyiz hayatım.
Hadi şimdi oyunu orada arkadaşlarla.
<laughs>
<laughs> Kumdan kale yapın orada.
Vallahi kapatıyorum. Çok güzel bir gün oldu.
Kapat kankam. Arkadaşlar bak adam 10 numara video çekti. Biz de çektik. Abone, yorum, bir hype, bir paylaşma.
Alalım bunları.
Bak nelerle koşturuyoruz. Bütün gün video çekmeye çalışıyoruz. Hakikaten böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu adamı da beni de motive eden şeyler o. Abone olursanız çok seviniriz.
Aynen öyle. Çok güzel bir gün yaşadık Red Bull'a, TRT'ye ve bu etkinlikte emeği geçen herkese de tabii ki de teşekkürü borç biliriz. Bir sonraki bölüme dek kendinize iyi bakın güzel dostlarım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.